Çok soğuk. Telefonu tutarken bile elim şu anda donuyor. O yüzden hızlı konuşup kapatacağım. Kütüphaneye gidiyorum şu anda. Kütüphaneye gidince ben tekrar açayım. Burnum kızardı. Evet, ilk defa otuz F P S video çekiyorum. Çok garip hissediyorum şu an. Erken geldim bugün. Yağmur yağdığında nedense benim beyin nöronlarım falan çalışmıyor. Belki sizde de öyle oluyordur, bilmiyorum. Çok yorgun oluyorum. Sadece bugün paragraf, ayrıyeten Türkçeden bütün notlarımı tekrar ettim. Ayrıyeten de matematik yapmaya çalıştım. elli dakikada sadece on üç soru yapabilmişim. Evet, yağmur sevmiyorum. Başka hiçbir şey yapamadım. Mükemmel. Bu arada bu kamera nasıl? Pardon. Bu arada bu kamera nasıl? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Uzun zamandır video çekmiyordum. üç gün. Yayın yapsam mı yapmasam mı arasında kararsızım. Bilmiyorum. Siz karar verin. Ve de şunu söyleyeyim. Topluluğa yazdım. Cumartesi günün ilk otuz binle diş hekimliği P O Y'yu kazanan Denizli'yi arkadaşımla beraber video çekmeyi düşünüyorum. Soru sormak istiyorsanız, aklınıza takılan bir soru varsa eğer Discord kanalımda veya bu videonun altına yorum olarak o topluluk sekmesinden yoruma yazabilirsiniz. Unuttuğum bir şey yoksa umarım hemen neler yaptığımıza bir bakalım. Evet, haftalık planımız şu anda böyle gözüküyor. Paragraf ve matematiği yapabildim. Feni yapamadım. Eski günlerdeki gibi aylık işaretleme tablomu tekrar açtım. İlk günden çarpımı koydum. Ayrıca de dediğim gibi on üç soru, üç yanlış, dokuz nokta yirmi beş netimiz olan matematik branş denemesi çözdüm. Başka yok zaten. Diğerlerini yapamadım. Yetişmedi. Ayrıca böyle böyle aldığım notları okudum. Ta yazın başında almıştım çünkü bunları. Son olarak da paragraftan yirmi altı yetmiş beş netimiz var. beş yanlış, yedi boş. Belki yanlış hesaplamışımdır, bilmiyorum. Şöyle gözüküyor. Son attığım iki videodan sonra güzel bir abone artışı oldu. Ondan dolayı sizlere teşekkür ederim. Hoş geldiniz demek istiyorum. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.